Merhabalar Çağlar Bey, nasılsınız?
Merhabalar Tolga Bey.
Sizinle en son Bursa'da işin sivil tarafını, bu işin sivili, askeri yok galiba ama burada da Cengaver projesiyle beraber biraz detay alalım sizden.
Evet, TeamAware projesi. Yok. Zevkle, biliyorsunuz HAVELSAN olarak dual use kavramına çok önem vermekteyiz. Bursa'da dediğiniz gibi sivil tarafta TeamAware'de Avrupa Birliği projesi yapmıştık. Ancak Saha Expo'da bugün savunma tarafındaki uygulamayı yapmaktayız.
Doğal afette
Cengaver dediğimiz aslında sahada bulunan operasyonel ekip üyelerinin veya askerlerin durumsal farkındalığını arttırmaya yarayan bir sistem çözümü. Burada gördüğünüz gibi bir saati sadece tek bir saat üstünden bildiğiniz akıllı saatler, hepimizin tak, aynen hepimizin takmakta olduğu olan akıllı saatlerdeki gibi sağlık verilerine ulaşabildiğimiz gibi yanı sıra aktivite verilerine ulaşabiliyoruz.
akıllı saatler gibi.
Aktiviteden kastım yürüyor, koşuyor, oturuyor, dinleniyor, düştü, kalktı veya yaşam durumu gibi bilgilere özel algoritmalarla ulaşabiliyoruz veya yaralandı, bazı anomaliler tespit ediyoruz. Bir de diğer saatlerden farklı olarak hem iç ortam hem de dış ortamda konumlandırma yapabiliyoruz. Bu tek
Yani G P S mesela karıştı.
G P S aldatıldığında veya karıştırıldığında askerleri birbirine göre konumlandırabiliyoruz. Böylelikle diğer arkadaşının kendisine göre nerede olduğunu bulabiliyor.
Burada galiba HAVELSAN teknolojileri biraz devreye girmeye başlıyor.
Evet, evet. Orada kısaca adını söylemiş olayım. Ultra wideband, ultra geniş band tabanlı bir teknoloji kullanmaktayız. Burada onun üstünde patentimiz var. Niş bir alanda iddialıyız diyelim HAVELSAN olarak.
Oo, on paket.
Askerimiz ve bir de burada kritik personel diye demomuz bu şekilde ayarladık.
Hı hı.
Çünkü kritik personel ya da kritik eşya, kritik asset diyebileceğimiz
Kritik eşya. Örneğin bu çantada çok önemli bir hard disk var mesela.
bu çanta. Hard disk olabilir, evrak olabilir, herhangi bir herhangi bir unsur olabilir. Kritik olarak belirlenmiş bir unsur. Diğer teknolojiler de bunu yapabilmekte, takibini yapabilmekteyiz. Bizim buradaki uyguladığımız teknoloji demin de bahsettiğim gibi ultra geniş bant tabanlı bir uygulama yapmaktayız. Kamera ya da benzeri teknolojilerle uygulayamıyoruz. Her teknolojinin kendine göre daha iyi yanı var. Burada bir aslında tahterevalli bir avantajlar ve dezavantajlar var.
Avantajlar, dezavantajlar.
Bizim burada daha ucuz, daha kolay entegre edilebilir bir çözümle bu ultra geniş bantlı teknolojiyle bir takip yapmaktayız. Şimdi arkadaşlarımız gezinirken bu verileri tabletten sahadaki personel tabletten takip edebilmektedir.
Tabii daha askeri niteliklere sahip herhangi bir tablet değil tabii ki.
Ta- tabii ki, tabii ki.
Tabii. Tabii ki.
Ee, mesela şu anda askerlerin pozisyonun canlı olarak hareket ettiğini görebiliyorsunuz.
Evet.
Ve canlı olarak hareket ederken şimdi bir arkadaşımız demoyu başlatacak.
Hı hı.
Ve buradaki bulunan per-, döner pervaneli drone'un kritik personel dediğimiz takım elbiseli arkadaşımızı takip ettiğini göreceksiniz.
Yani drone havalanacak.
Drone havalanacak.
Havadan herhangi bir karıştırma olmadan sizin işaretlediğiniz olsa bile
Karıştırma olsa bile veya kandırma olsa bile, spoofing dediğimiz ya da jamming dediğimiz saldırılar olsa bile kritik personeli takip etmeye devam edecek.
havadan size bir durum fotoğrafı, operasyonun fotoğrafını verecek.
Verecek.
Tamam, başlayalım.
Başlatabiliriz burayı da.
Siz ayarlayabiliyor musunuz bu kritik mesafeyi?
bir metreye indirebildiğimiz gibi iki yüz metreyi de çıkartabiliriz. Bu uygulamaya bağlı. Çünkü şimdi bu bir demo olduğu için kafesin içine aldık güvenlik amaçlı.
Evet.
Burada bir böyle bir demo yaptık ama aslında sesinin duyulmasını istemezsiniz siz. Sesinin duyulmasını istemezsiniz. iki yüz metreden takip edersiniz.
iki yüz metre irtifadan kimse duymadan
Yani ben kritik kişiyim ve sizinle bir buluşma yaptım. Ben takip edilirken siz bana bir zarar verip vermediğiniz ya da ne durumda olduğunuzu bu fotoğraf çekip, video çekip merkeze iletebilir.
drone merkeze, harekat merkezi aslında.
Harekat merkezi demişken kilometrelerce uzakta olan komutanlarımız da şu anda arkadaşımızın önünde hiçbir şey görmüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama aslında tam arkanızdaki gözüken masa var. Holografik masa var.
Evet.
Bu holografik masada görüyorsunuz hem o askerlerin canlı takibini, evet, hem kritik personelimizin hem askerimizin takibini hem de drone'un takibini yapabilmektedir.
Askerler. Drone burada. Yani buradan da görüntüyü yansıttık, hologramı koyduk, üst üste bindirdik.
Evet.
Peki bunlar da Havelsan'ın hangi teknolojileri var? Yani TeamAware'de biz sivil tarafını gördük. Komuta kontrol var.
Evet.
Yazılım var.
O zaman ben şöyle uçtan merkeze kadar geleyim.
Bir başlayın lütfen.
Şimdi uçta cengaver çözümlerimiz var. Demin askerimizin üstüne gönder, göstermiş olduğumuz akıllı saatimiz var.
Akıllı saatimiz.
Sonra bütün bu haberleşmeyi sağlayan bir telsiz altyapımız var. Daha sonrasında hem tablet çözümleri ya da mobil çözümleri olan asker ürün ailesi gözükmekte holografik masaya kadar ya da Defense Out of Box dediğimiz D O B ürün ailesi bulunmakta.
Biraz daha açar mısınız onu?
D O B ürün ailesini aslında müşterek komuta kontrol yazılım sistemleri diyebiliriz. Müşterek komuta kontrol yazılımı deyince taktik e, seviyeden stratejik seviyeye kadar her evrede bulunan komuta kontrol yazılımlarını alabilirsiniz. Bir de tabii burada yazılım, yazılım dünyasında bazı yazılımlar arkada gizlenmektedir. Octopus isimli ara katman yazılımımız olmakta. Bütün bu aralarında NATO standartlarına uygun olarak J D S S dediğimiz Joint Dismount Soldier System dediğimiz bu standartlara uygun bir haberleşme yazılımı var. D O B ürün ailesine de bu bölgede bakabiliriz.
Gidelim bakalım D O B'ta neler var.